Görmenin kaybedildiği durumlar arasında hem katarak gibi geri dönüşümü olabilen durumlar vardır, hem de genetik bazı hastalıklarda görme yavaş yavaş kaybedilebilir. Bunların tedavilerinde yeni gelişmeler, genetik aşılar başlamıştır. Ancak takip edilmektedir. Çok yaygın halde kullanılmamaktadır halen. Bazen de diyabet hastalığı gibi, yüksek tansiyon hastalığı gibi genel hastalıklarımızda, sistemik hastalıklarımızda gözümüzde kanamalar meydana gelir, hasar meydana gelir. Bunların da yakından takip edilmesi ve tedavi edilmesi zorunludur. Çok ender de olsa gözün içinde tümör ve kanserlere rastlanabilir. Beyinde meydana gelen bazı hastalıklar ve vücudumuzda genel olarak bazı sinir sistemi tutulumlarımızda göze yansıyabilir, çift görme gibi rahatsızlıklar olabilir ve görme kaybedilebilir. Ancak ülkemizde iş kazaları çok sık rastlandığı için iş kazalarında da gözümüzü koruyucu kırılmayan gözlükler takılmadığı takdirde gözümüzü kaybedebiliriz. Trafik kazalarında da göz kayıpları, travmalarda, hatta aile içi şiddette maalesef göz kayıplarına rastlamaktayız. Çocukluk çağlarında da sivri cisimlerle kalem, bıçak ya da makas gibi koşturduğu zaman çocuklar ayakları takılıp üzerine düşebilirler. Bir gözünü kaybetmiş kişinin diğer gözünü kaybetme riski daha da fazla olarak ortaya çıkmaktadır. Bu yüzden herhangi bir sebeple bir gözünü kaybetmiş kişilerin diğer gözlerinin sağlığını korumak için daha da fazla ihtimam göstermeleri gereklidir.